Ebu Talha Müslümanlar arasında en çok bağ ve bahçeye sahip olan sahabelerden biriydi. Mescid-i Nebevi'nin karşısında Beyruha adı verilen bir hurma bahçesi vardı. Sahip olduğu bu hurma bahçesini hurmalarından dolayı çok sevmekteydi. Ali İmran suresi 92. ayeti inince Peygamber Efendimizin yanına gitti ve bu bahçeyi Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine bağışlamak istediğini belirtti. Peygamber Efendimiz ise bu duruma çok memnun oldu ve bahçeyi akrabaları arasında paylaştırmasını tavsiye etti. Bunun üzerine Ebu Talha bahçeyi ihtiyaç sahibi amcaları arasında paylaştırdı ifadelerinden hareketle seçeneklerde yer alan ayetlerden hangisinin Ali İmran suresinin 92. ayeti olduğu sorulmuştur. Verilen parçamız değerlendirildiğinde insanın sevdiği şeylerden Allah rızası için Allah yolunda harcanması teşvik edilmiştir. Dolayısıyla C seçeneğinde yer alan sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir ayeti verilen parçayla aynı doğrultudadır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.